Herkese selamlar. Bugünkü tarifimiz için 300 gram kemiksiz tavuk etini minik küpler halinde doğrayalım. Uygun bir tavaya 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ alıp doğradığımız tavuk etlerini tavanın içerisine alalım. Tavuklar suyunu çekinceye kadar kavuralım. Tavuklar kavrulurken bir adet kuru soğan yemeklik doğrayalım. Bir adet de havucu minik minik doğrayalım. Kavrulan tavukların üzerine doğradığımız soğan, havuç, yeşil biber ve kapya biberini de ilave edip kavurma işlemine devam edelim. Kavrulan sebzelerin üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ilave edip salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Buzluktan küçük bir kase bezelye de ilave ediyorum. Tuz, karabiber, kırmızı biber ve kekik ilavesinde bulundum. Karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Yarım su bardağı su ilave ederek sebzelerin daha çok yumuşamasını sağlıyorum. Suyunu çekinceye kadar kavurup altını kapatıyorum. Bir adet yufkayı elimle 4 parçaya bölüyorum. Bir kasenin içerisine bölmüş olduğum üçgenin bir tanesini bu şekilde alıp köşelerindeki fazlalıkları da orta kısmına ekliyorum. Hazırlamış olduğum tavuk soteden içerisine ekleyip yufkanın kenarlarını üzerine doğru kapatıp tabağı ters çevirip borcam tepsinin içerisine alıyorum. Bu işlemi yufkaların tamamı bitinceye kadar yapıyorum. Toplamda 2 adet yufka kullandım. Ben sadece 5 adetini pişireceğim. Bu tarif 8 adet içindir. Uygun bir tavaya 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağını alıp eritelim. Üzerine 1,5 yemek kaşığı unu ilave edip unun kokusu çıkıncaya, rengi sararıncaya kadar karıştırarak kavuralım. Yarım çay kaşığı tuz ilave edip üzerine 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum ve hızlıca karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırarak kıvam alıncaya kadar bu şekilde pişiriyoruz. Yarım çay kaşığı karabiber ilave edip karıştırıp altını kapatıyorum. Hazırlamış olduğum beşamel sosu bohçaların üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecede beşamel sosunun üzeri biraz pembeleşinceye kadar kızartıyoruz. Sonra tekrar çıkarıp üzerine kaşar rendesi ilave ediyorum. Ve kaşarlar eriyene kadar 5-6 dakika daha fırına gönderiyorum. Kaşarlar eridikten sonra yemeğimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi harika bir ana yemek. İster misafirlerinize ister kendinize bu şekilde yapabilirsiniz. Hem pratik hem lezzetli hem görseli güzel.
İçi de bu şekilde asla hamur olmuyor. Afiyetle tüketmeniz dileğiyle. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.